Yolu belli, izi belli. Çiçekler kaç kere solar, kaç kere yeşerir. Yolu belli, izi belli. Bir tek insan. Yolu izi belli olmayan bir tek insan. Yolu izi belli olmayan insan. Rüzgarın önünde oradan oraya savrulan insan. Ama bunun nesi kötü ki? Her şey yerinde güzel. Öyle değil mi? Çocukluk çocuklukta, gençlik gençlikte.
Haklısın galiba. Peki sence ben iyi bir ömür biriktirebildim mi? Ne bileyim, güzel anılar, güzel yaşanmışlıklar biriktirebildim mi?
Bak, heyben dop dolu. Kalburun dop dolu. Işıl ışıl. Sen hep ömrün boyunca taşımışsın zaten. Ruhun pırıl pırıl. Ayrılık olacak ki kavuşma olsun. Öyle değil mi kızım?
Haklısın. İyi ki varsın baba.